Evet gençler, bu dersimizde bir çokluğun yarısını ve çeyreğini bulmayı öğreneceğiz. Ee, burada bir tane örnek kendisi yapmış. Örnekte sekiz elma var. sekiz elmanın yarısını bulmasını, bulma, bulmaya çalışmış ve bu şekilde yapmış. Biz de biraz daha farklı şekilde çizmeyi, şekilde yapmayı deneyelim. sekiz elmamı çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz elma çizdikten sonra altına tabii ki cinalimizi çiziyoruz. Siz bunları istediğiniz adlandırmayı yapabilirsiniz. Yine çizdim. Burada tamam. Şimdi ne yapacağım? Paylaştıracağım. Bir elmayı buraya, bir elmayı buna, birini buna, birini buna, birini buna, birini buna, birini buna, birini buna vereceğim. Ne yaptı? bir, iki, üç, dört. dört elması oldu. bir, iki, üç, dört. dört elması oldu. O zaman yani aslında biz şunu yapmış olduk. sekiz elmayı ikiye böldük. O zaman şöyle yapayım. Evet. sekizi içinde kaç tane iki var? Hadi bakalım sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Kaç parmak açtık? dört tane. O zaman diyorum ki burası dört. dört kere iki, sekiz. Siz çarpma biliyorsunuz zaten. Bitti. Böyle de yapabilirsiniz veya şöyle de olabilir. Hiç fark etmez. Bu da biliyorsunuz ki bir bölme işareti. Bu da bölme işlemi. sekiz bölü iki eşittir dört. sekiz içinde kaç tane iki var ona göre saydık. Bulduk dört tane. Şöyle de yapabiliriz. Bakın bu da basit bir yöntem. Madem kareli kağıdımız var. Elmaları yazıyorum. Ama rakamla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle kutu için alıyorum. Tam karelerin üzerinden. Peki bu sekiz kutudan oluşan bir bütün. Yarısını bulmak istediğimizde ne yapacaktık? Ortadan ikiye kesecektik. Kestiğimizde ne oldu? dört elma. bir, iki, üç, dört elma. dört burada, dört burada. Böyle de yapabilirsiniz. Size kalmış. Nasıl istiyorsanız. Şimdi bunu aldım. Burada örnekler var. Burada bizim yapmamızı istediği örnekler var. Ee, buradan seçiyorum. sekizi biz yapmıyor, o yapmıştı. Bunu da kendisi yapmış. Biz başka bir tane yapalım. Şunu yapalım. Bir deste silginin yarısı nokta nokta silgidir. Peki burada bilmemiz gereken diğer bir nokta ne? Deste. Bir deste Kaç tane silgidir? Bir deste silgi kaç tanedir? Deste deyince aklımıza gelmesi gereken nedir? ondur. Bir deste silgi on tane silgidir. O zaman ne yapıyorum? Yine kutuları kullanmak istiyorum. Kutuları kullanmak daha kolay oluyor benim için. Yazıyorum bir, iki. Her kutuya bir silgi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, en son on. on silgi. Peki. Çizdim. Tam ortadan bölmem gerekiyor. Ortası. Kaç silgi var? beş. Kaç silgi var? Sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptı. Bu kadar. Ya da ne yapabilirsiniz? Bunu şu şekilde de yapabiliriz. on bölü iki. onun içinde kaç tane iki var? Sayıyorum. bir, pardon iki, dört, altı, sekiz, on. beş tane. beş parmak. O zaman burası beştir. beş kere iki on. Siz bunu biliyorsunuz. Bu kadar. Arka sayfaya çeviriyorum. Bu sefer burada da e, çocuklar çeyrek var. Çeyreği de kısaca hemen yapalım. Sistem aynı. Hiç değişmiyor. Burada da örnekler üzerinden gidelim. Kendisi de yapmış. Biz de yapabiliriz. Şöyle yapacağım. Bunu kendisi yapmış. Ben buradan bir tanesini seçmek istiyorum ve seçtim. Hangisini seçelim? Bunlar büyük. Daha e, şunu kullanalım. Onu da gösterebilirim ama şimdi öncelik bunu yapalım bir tane. on altı silginin çeyreği kaç silgidir? Hemen bir şekil çizeceğim. Ama şeklimi çizerken on altı tane silgiyi çiziyorum. Buraya yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, burada yerimiz kalmadı. O zaman burada burayı kullanırım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Böyle yapabileceğimiz gibi bak biraz önce bunu göstermiştim. Bu şekilde bir bütün oluşturdum. Bütünü ne yapacağım? Çeyreği denildiği için biz daha önceden biliyorduk. Çeyreği bulmak nasıldı? Ortadan ikiye böldüm. Renkli kalem kullanayım. Ortadan ikiye böldüm. Evet, ortadan ikiye böldüm. Sonra da bölmüş olduğumu yarımları yine ortadan ikiye bölüyorum. Buradan değil, buradan da değil. Tabii ki tam ortası burası. Bu şekilde. Her kutuda kaç silgi var? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Zaten görüyorsunuz dört silgi oldu. Bunu bölmeli de yapabiliriz. Nasıl bölmeli yaparız? Şu şekilde. on altı bölü Buraya, buraya bölen sayı iki yazmıyoruz. iki yazsaydık o zaman yarısını bulmuş olurduk. O zaman biz ne yapacağız? Çeyrek bir bütünün dörtte biriydi. Yani çeyrek denilince aklımıza gelen neydi? Dörtte bir. Şuydu. Dörtte bir. Bir bütünün dörtte biri. O zaman ne yapmam gerekiyor? Ben on altıyı dörde bölmem gerekiyor. Peki yaptım. Bölüyorum. on altının içinde kaç tane dört var? Sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç taneymiş? dört taneymiş. O zaman buraya da dört yazdım. dört kere dört, on altı. altıdan altı çıktı. sıfır. birden bir çıktı. sıfır. Bu kadar. Veya bunu Cinali ile de yapabilirsiniz. Ama ya zaten bu yöntemleri yaptık. Gerek yok. Diğer bir derste başka bir şey yapacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.